Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan devam ediyoruz. Evet, o bölümde telefonum şarjı bitti. Bugün yarın sabah oldu. Bu videoyu daha sonra atacağım kesin. 2-3 gün sonra. Evet. Bunlar VS'ye giriyor. Birbirlerini öldürüyor. Herhalde. Bunlar bu şu mavi sandığı alacak. Arkadan geyin gelmesini bekliyorum. Bunlar açacak buna da. Bir de bu açacak, aç gözlük yaptı. Elmaslarını alacak içinden.
Ya düdük çalmıyorlar ya. Şöyle yapıyorum bir de, tamam mı? Şöyle.
Bir de elmaslarını alacak. Nanay gidecek. Allah'ın belası. Bölüş lan arkadaşınla.
Bir daha yapmayalım. Yaparken fark ettim yanlış olduğunu.
Ya adam bölüş. Adamın dibi.
Aynen şube gelecek.
Dibi dibi dibi. Oğlum bu nereden açıldı?
Şimdi bir şey çekmemiz lazım.
Turkish. Ya. Ya 35 gün mü kaldım ya?
Ne o?
Aga be. Aga.
Yok lan.
Beni bari.
O ne?
Bom boli vario. Vari.
Bu ne?
Cyborg'dan çıktım arkadaşlar. Çünkü oyunu bug'a sokup Cyborg almıştım.
Allah.
Söyleyeyim. Yanıma geldi ve çattı.
Şey disk, baskı balata.
40 elmasa doktoru alabiliyorum.
Lan çıkmıyor.
34 var yemin ederim ya. Aga be.
Sorry, sorry, sorry. Şey. Bir tane araba diski mi bir şey bulduk. Şu yosunlardan bir temizleyelim. O ne lan? Ozan. O ne? O ne lan? Arkadaşlar bunu gördünüz mü? Dokunayım mı? Eldiven var, bir şey olmaz. Kan lekesi değil değil mi lan bunlar? Pas gibi. Annemin evde kullandığı meyve bıçağı gibi. Bilmiyorum, bunu polise vermek gerekir mi? Arkadaşlar bilmiyorum ne yapsak. Yani Anıl ucundan tuttu kanka da. Tamam. Bilmiyorum da yine bu bir şeye yapıştı Ozan.
Sonra böyle bir yeni şey gelmiş. Ben buna girdim arkadaşlar. Cyborg'da o zaman bak.
5 kişi var herhalde oyunda şu an.
Hayır. Bu ne?
Pardon 6 kişi.
Çöp kovası.
Bu sizin mi acaba?
7 kişi. Oğlum orada ne arıyorsun? Kaç kişi var oyunda?
Ülkemizin gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray.
1.
Hangi takımısınız abla?
Yerinizde durun oğlum.
Tamam abla, sana bunu vereyim mi?
2, 3, 4, 5, 6.
Tamam, içinden ne çıkacak gel.
6 kişiyiz. 7 kişiyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada içinde de bir şeyler var abla.
Ne peki?
Mermi bilmiyorum ki, dur bakacağız. Ne var? Oha. Abla sikke mi bunlar? Ne? O zaman Azerbaycan. Nerelisiniz?
Ben Diyarbakır.
Diyarbakır. Abla bu Azerbaycan'ın parası. Bu. Bunlar ne? Baksana poşete koymuş bir de.
Benim şansım.
Abla bir açsana içinde var. Oha. Dur bir dakika. Oğlum bunlar çok değerli bir şeye benziyor bak.
Benim şansıma çıktı.
Ablacığım bunu müzeye falan vermemiz lazım galiba. Ne diyor?
Ha, var ya.
Ha, UEFA mı bu?
Bilmem ki.
Abla vallahi kutunda büyük hissediyorsun. Hilmi Bey'in teklifi. Sana şunu veriyorum, 20 pound. Abla bunları müzeye vermem lazım.
Gitti.
Ama bunlar değerliyse şimdi değerliyse izleyenler vardır.
Ne ya?
Polisler senin peşinde. Abla polisler.
Sen kaçırdın lan.
Oğlum abla aldı gitti lan. Değerli bir şeyse.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum. Abi abla aldı gitti lan. Bu arada abla parayı aldı gitti arkadaşlar. Değerli mi değil mi? Sikkeyse falan abla da yani. Diğeri bende.
Ben sosyete yok oğlum ya.
Niye çekmedin lan?
Vallahi yakaladım çok ya.
Hayır ya. Sazlığa gitti. Boş yedik. Здрасте.
Ama çok
La рыбка, рыбка. Очень, очень много. Balık mı avlıyoruz ya? Ne geliyor bu sefer? Ozan bu ne? Yine bir kutu. Yine bir kutu bulduk arkadaşlar. Yine bir kutu bulduk. Böyle bir şey bulduk da sizin mi? Tamam. Açıyorum.
Saat markasıymış kanka. Paris Paris yazıyor.
Saat markası mı?
Paris Paris bir şey var işte.
Oğlum lan içinden saat bulsaydık güzel olmaz mıydı?
Keşke.
Ama boş çıktı. Ya Allah! Ozan, bugünün en ağır şeyi geliyor olabilir, bir demir parçası gibi. Vallahi ağırlaştı.
Aha.
Ne lan o? Yangın söndürme tüpü geldi. Yangın söndürme tüpü. Şuna bir baksana. Dur.
Sıkalım mı bakalım?
Makas da var.
O şişe gelmiş.
Yok be. Sen yine açmış oldun.
Bir tane yangın söndürme çıktı şöyle.
Bence onu açmış.
Çalışıyor mu? Bir denesene mi? Var mı? Dur. Ben yapıyorum, ben yapıyorum. Tamam bir dakika. Bir tane de makasımız şöyle. Balıkçıların olması lazım yine. Bir de böyle bir kilit.
Geri at ya şimdi.
Niye?
Aşk büyüsüne bırak.
Oğlum beni aşka inandır diyen şarkıyı söyleyen grubun adı bile Kolpa. O yüzden bunu atmıyorum. Al al al.
Buna gelecek aşk.
Aynen onunla gelecek aşkın. <laughs>
Bunlar
Bunu nasıl açıyoruz lan?
Çekiyor.
Evet arkadaşlar, bu video
Pili de çekeyim mi?
Vallahi yeter vallahi.
Pili çekeyim mi?
yani arkadaş oyundan çıktı.
Yangın söndürme ne oldu?
Herhalde yo oyunda.
Sıkacağım.
Bu çanta ne?
Hazır mısın? Oha! Vallahi dolu. Arkadaşlar.
Aa, komik mi?
Evet. Komik miydi? Harbi lan. Yok ha.
Bandaj, et, balta,
Pili takıyorum arkadaşlar. Hayır hayır.
Tamam şimdi.
Ya yapma yapma oğlum. Yakıyor, acıtıyor.
bandaj.
Aa, iğrenç. Şuraya.
Kapat. Nereden kapanıyor?
Takıldı. Bir şeyler yapıştı ama anlamadım. Ve yosunlardan dolayı ağzım takıldı.
Ha.
Bak yosunlar gitti. Bir şeyler var ha.
Herhalde.
Bunu bir yıkasaydı keşke.
Bir tane pil.
Tırnak makası, pil.
Nerede 300
Aynen tırnak makası. Şu ne?
50 kilometre nerede?
Arama aparatı olmasın? Telefon mıknatıs aparatı falan.
Ha, öyle.
Bir tane şöyle bir para var.
Tarafta.
Yapıyor.
Tarafı işaret ediyor.
Yapışmış bu arada. Şöyle bir para var. Bunları yıkayacağız tabii, çamurlu ve
Gel şuraya.
bilezik mi? Kadın şeyi. Bak size bunun olayı ne biliyor musun? İki tane kadın az önce çarpışıyordu ya. Öyle bir çarpışma olmuş. Kadının bilekliği düşmüş. Arkadaşlar şimdi şöyle öbür tarafa gitmiyoruz.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Çünkü öbür taraf görmüş olduğunuz gibi full sazlık, yani atma oranımız sıfır. Şimdi Borçay'ın arka tarafına, yani insanların daha çok gelip doğum günü yaptıkları, evlenme teklifi ettikleri, oturup sohbet ettikleri yerlere gideceğiz ve orada aramamızı yapacağız karşı tarafta. Bu köylülerin içinden de inanılmaz şeyler buldum.
Ne zaman sabah olacak bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Sahibi varsa ve bana ulaşırlarsa tabii ki de ben gönderiyorum.
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Bu arada gönderdiğim çok oluyor arkadaşlar. Kargoluyorum.
Arkadaşlar yazımda az kalmış.
Bu defa Adana'ya gönderdim, Ankara'ya gönderdim, Mersin'e gönderdim, Zonguldak'a gönderdim. Böyle sahibi çıkmayan eşyaları da sizlere ulaştırıyorum.
Ya öf.
Oluyorum böylelikle. Neyse biz şu ekipmanlarımızı toplayalım, öbür tarafa gidelim. Haydi gidelim.
Ne gelirse.
Yanlardır ya.
Daha alçak ve bir şeylerin yapışma oranı daha fazla.
86 Robux vermeyeceğim.
Çok derin değil lan burası.
Kurt da başımda ne tutuyor. Hayırdır diyor bana bir. Hayır sana hayırdır la. La belası. Gir. Gebert.
Kanka bir anda cumburlop düşebilirim biliyor musun? O yüzden hiç gerek yok.
Kral.
Şöyle bakayım bir.
Gel şunlara girek bir.
Arkadaşlar.
Oğlum sana hayırdır.
Mangal gibi balıkçı abilerin balıkları yakalayıp mangal yaptığı şey. Ah. Ya Allah. Şuna bak.
Adam mısın madam mısın lan sen?
Bir tane kivi. Şöyle bir kivi gelmiş.
Kaç kaç kaç. Demet kaç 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 kaç.
Tornavida.
Ablam hoş geldin.
Zehirli.
Oturma şöyle.
Arkadaşlar
Ayrıl ya. Aga be. Ay ay ay.
böyle bir şey geldi. Bu ne? Köprü ama köprü
Aga be.
Şöyle bir şey.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu burada durduruyorum. Bombs.